Eyvallah. Şerefsiz ya.
Amına koydum vallahi tertik gibisin.
Amına koyayım. Dövmeleri yaptırmış. Gel gel. Bak ağlama koyarım, ben de ağlarım.
Lan oğlum.
Vallahi ağlarım.
Aynısı amına koydum.
Ya bak şerefsiz.
Ben
Tam ters gelmiş ya. Kardeşim ne diyorsun?
ananıza her şey.
Oh.
Yani tramvaya geçelim.
Hadi. Bu çocuğu da bırakacağız zaten.
Sen nereye geçiyorsun aga?
Kapatayım mı? Kapa kapa.
Çekeyim mi?
Vlog tabi oğlum. Ostekin evi.
Bunların hepsinin fotoğrafını çekeceğim belki çalarsan. <laughs>
Ay, kızım bana bak. Sigaranı sar. Ananı sikeyim alamadım. Dur. Aa, <laughs> boğuluyor.
Siktir git. Bununla soyguna gitsek yemin ediyorum bak çok net eminim kalırız amına koyayım.
<laughs>
Yani maske bok gibi amına koyayım.
Aa, ölüyorum.
Maskeye verdiğim paraya yazık olmuş.
<laughs>
İçinde Call of Duty'de <laughs> nefes alamıyorum. Ah.
Kardeşim Minecraft camları var.
Evimde bir dilenci var ve şu an odamda.
Oy. Merhaba arkadaşlar.
Neyse. Ee, şimdi kardeşim burası yatak odası. Ay girme oğlum bakayım yeter.
Tövbe tövbe. Çok ses çıkarma. Çok ses çıkarma.
Şurası e, duş. Normalde Burak da böyle yerleri göstermiyor bunu diyorsun. Ha <laughs> neyse. Duş kanka.
Ben bir girsem mi acaba?
Hayır.
<laughs>
Anca beraber kanca beraber. Gel orası da boş ver.
Her yeri boş ver. Biz zaten neyi çekeceğiz ki?
Yani merdivene çek yetiyor zaten. İnşallah ben iki kat olur.
Ha, ben ilk kez iki katlı ev görüyorum.
İşte bu her zaman yanan şömine.
Oğlum bir de biz konuşuyoruz ama evde uyuyan yok değil mi oğlum?
Bir şey olmaz.
Aa, ilk kez şömine görüyorum hayda.
Kimin evinde var ki?
Oğlum bu böyle ölümüne yanıyor mu?
Evet.
Ben hiç sönmüş şömine görmedim bu arada. <laughs> Yani filmlerde görüyorum, onlar da hep yakıyor yani.
Hep yanarlar. Şöyle güzel çekelim ya biraz dur. Hah. Aynen hayatında ilk defa şömine gören eleman.
Bir şey var bak, şaşırdım. Çeksene bana fotoğraf.
Çekeyim hemen.
Rızkımızı yerken fotoğraf çekmiyor.
Lan. <laughs> Hırsız. <laughs> Neyse gavat gel. Burada tatlı falan vardı. Vlog çekmeden önce önce etrafı topluyorlar. Sonra da e, ışıkların hepsini açıyorlar ve evi düzgün hale getiriyorlar. Biz amına koyayım yaptığımıza bak o kadar acemici ki.
Hı hı.
Amına koyayım traliçemiz bile şu halde. Annem bir daha traliçe yapmasını uyaracağım özellikle ona.
Hı hı.
Ne amına koyayım? <laughs> Çalıntı traliçe bu ama. Hayatında traliçe yememiş birine traliçe diye yedirebilirsin.
<laughs> Ben, ben yiyorum bu arada.
Hmm.
Arkadaşlar trajedi kesinlikle sponsor değil bu video.
Traliçe bu spor, bu videoyu görse zaten sponsor olmaz.
Birazdan sponsorlu protein tozlarını tanıtacağız.
Evet, birazdan sponsor olmuş olan protein tozlarını alacağız. Bize aynen. Ananı sikeyim.
Ha, onu şimdi temizliyorsun.
Kanka nimet. <laughs> Umarım buraları çekmişsin. <laughs> Dostum bildi. Nasıl zengin oldun ya? Sanıyorsun? Her şey devam eder. Ne şunu cidden kare var.
Villanın kapısı yok. Villanın kapısının önüne tahta atmışlar.
Dostum, boş şeylere para harcarsan asla paran olmaz.
Orayı da orayı da çekeceğim. Villanın kapısına tahta koymuşlar hocam.
Öyle gereksiz şeylere para harcasaydık paramız olmazdı.
Hocam sponsor olmayan hiçbir şey göstermeyelim.
Doğru. Buraları keserim.
Of erkekse gidiyor. <laughs> Ne yapıyorsun orada?